Farklı konularla.
Abonelik yok. İstediğin zaman, istediğin yerde konuş. Sevdiklerinizi gurbet hat bağlasın. Hem sen kazan, hem ülken kazansın. 010 012 Gurbet Hat.
Masada en çok beklenen odur hep ilk yenen. Deneme gizli, kızlar sana en sevdiğin. Yayla kaymak, ev yapımı lezzetinde. Yayla kaymak, adı da başka, tadı da yayla.
Her keseye uygun, farklı ve zengin seçenekler, Avrupa'nın neresinde olursanız olun servis ve montaj, taksit, kredi imkanı, ayrıca sıfır faiz deyip fiyata gizliden ilave yapmaksızın. 10 yıllık tecrübesiyle Ekol Mutfak Köln Mülheim'da. Eğer siz bize gelemiyorsanız biz size geliyor, mutfağınızı mutfağınızda planlıyoruz. Nereden fiyat alırsanız alın, bize uğramadan mutfak almayın. Hizmette, kalitede, fiyatta Ekol. Üstelik size bir telefon kadar yakın.
Alo.
Aa, anne dayım arıyor. Alo.
Memleket özlemi çekenler, sevdikleri burnunda tütenler. Artık ana vatanı gurbet hatla ara. Önce 010 012'yi çevir. Gurbet hattasın. Ardından aramak istediğin yerin kodunu ve numaranı çevir. Abonelik yok. İstediğin zaman, istediğin yerle konuş. Sevdiklerinizi gurbet hat bağlasın. Hem sen kazan, hem ülken kazansın. 010 012 Gurbet Hat.
Osmanlı Yemek Fabrikası ile düğün, nişan, kına gecesi, iftar, hac yemekleri, mevlitler, jübile, konferans ve tüm toplantılarınızda az paraya çok lezzet. Osmanlı Yemek Fabrikası ağzınıza tat, vücudunuza sıhhat verir.
Her zevke, renge göre kapı, pencere. Dayanıklı, kaliteli, pratik, modern dizayn. Farklı materyal ve formda sınırsız seçenekler, estetik, konforlu. Şiko, Veka, Aluplast markaları güvencesiyle mükemmel ısı ve ses yalıtımı, ayrıca çift cam fiyatına üçlü cam pencereyle yalıtımda %40 daha tasarruf. Her türlü mimari ve dekora uygun çözümler.
Karakaş, kapı ve pencere bizimle bir ömür boyu.
Birine ulaşmanız mı gerekiyor? Acil bir yerin telefon numarasına mı ihtiyacınız var? Kitap kitap karıştırmayın. Konu komşuyu aramayın. Hemen 118 83 arayın, anında bilmek istediğiniz telefon numarasını öğrenin. Almanya'nın bilinmeyen numaralar servisi 118 83'te operatörler 24 saat size hizmet için bekliyorlar. 118 83. Yanı başınızdaki en önemli başvuru kaynağınız.
Abonelik yok. İstediğin zaman, istediğin yerle konuş. Sevdiklerinizi gurbet hat bağlasın. Hem sen kazan hem ülken kazansın. 010 012 Gurbet Hat.
Seyirciler, reklam arası sonrası tekrar birlikteyiz.